Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Slide Down Simulator oynayacağız. Gördüğünüz gibi buradan aşağı böyle yuvarlanacağız, gideceğiz. Yan taraflarda bir sürü böyle yeni rampalar var. Buralardan aşağı atlayarak puanlar biriktireceğiz, hızlanacağız ve petler alacağız. Daha fazla konuşmadan arkadaşlar. Aha, bir arkadaşımız geldi bana abi diyor. Daha fazla konuşmadan arkadaşlar. Video mu? Evet, video. Daha fazla konuşmadan <laughs> arkadaşlar atlayalım aşağıya. Oha, direkt böyle yerlere yapışarak uçmaya başladık. Böyle gökkuşağı şeklinde bir tane böyle kaydıraktan aşağı doğru uçuyoruz ve sonuna vardığımızda bize bir win verecek anladığım kadarıyla. O winle de çok güzel petler alabileceğiz. Hadi bakalım. Evet, bir kere de sonuna kadar geldik. Tamam. Anladığım kadarıyla petler bizi hızlandırıyor ve sonuna kadar daha hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıca ben şimdi bir tane pet alacağım bakalım. En dandiğinden çıkacak muhtemelen. Evet. Arkadaşlar hep böyle oluyor ya. Hep en dandiğinden çıkıyor. Hemen şöyle takalım arkadaşlar petimizi, bakalım petimiz ne işe yarıyor. Şöyle üstüne gelelim. Bakın ne diyor? Artı bir hız diyor. Bak o hız işareti, o mavi olan. Saniyede artı bir hız. Yukarıda bir tane çark varmış arkadaşlar. Bunu da çevirelim bir yandan. Bedava spin hakkımız varmış. Hadi bakalım. %16.8 şey ekledi. Pardon, %16.8 şansla hız geldi. Bir tane daha, bir tane daha. Bakın şu %1 şansla bir şey var. Ondan gelmesi lazım. Bir 15 speed daha geldi arkadaşlar. Şu kırmızıdan gelseydi ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi her 40 saniyede falan böyle artı bir yeniden bunu çevirme hakkımız oluyor. O yüzden böyle birazcık biriktireceğiz. Ondan sonra tekrar çevireceğiz. Bakalım aşağı atlayalım. Bu sefer daha hızlı bir şekilde kayabilecek miyiz? Çok hızlı konuştum uf. Nefes nefese kaldım yemin ediyorum. Kafamızı gözümüzü çarparak aşağı doğru iniyoruz. Arkadaşlar <laughs> tipe bakın ya, çok komik. Bakalım bir win daha alalım. Bir tane daha pet alalım. Acaba en fazla kaç tane pet takabiliyoruz? Onu da bilmiyorum. Onu da merak ediyorum. Acaba Robux'um var mı ya? Arkadaşlar Robux'um var mı bilmiyorum ki. Robux'um yok galiba benim. Şöyle bir tane daha pet açalım. Belki bu sefer güzel bir şey denk gelir derken yine aynı petten denk geldi. Hızlıca o peti de taktık arkadaşlar ve aşağıya atlıyoruz. Evet. Acaba aşağıya atlamanın daha hızlı bir yolu var mı? Yani bilmiyorum. Şu an yine hızlı gözüküyoruz ama böyle koşarak atlasak acaba daha ileri gider miyiz? Uf, yandakiler çok eğlenceli gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza millet uça uça gidiyor. Biz de uçuyoruz ama o kadar uçmuyoruz. Buradaki kaydıraklar, yani sağ taraftaki kaydıraklar daha güzel. Hemen oraya geçmemiz lazım. 2 tane win al diyor. Yan tarafı aç diyor. Abi tamam, 2 tane win almak kolay. Hızlı bir şekilde bir tane daha win alacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca konuşamadım ya heyecandan. Hızlıca geliyorum. Bu arada ödülümüz varmış arkadaşlar. Bunları da toplayalım. Hızlı bir şekilde şimdi winimizi alıp yan tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Bu pembe kaydırağı gerçekten çok merak ettim. Hadi bakalım. Evet. Ve yan taraf açıldı otomatik olarak. 3 tane winimiz var. 3 tane winimiz mi var? Biraz önce bir tane vardı sanki. Evet. Şimdi hazır mıyız? Arkadaşlar hazır mıyız? 3'ten geriye sayıyorum. Birazcık böyle geriye doğru gideceğim. Onu da öyle atlayacağım arkadaşlar. Belki daha güzel olur bir saniye. Şuradan atlayalım.
3, 2, 1 ve atladım. Evet. Arkadaşlar bakalım rampadan ne kadar hızlı bir şekilde uçacağız. Evet. Yani çok hızlı bir şekilde uçmadık. Çünkü petlerimiz o kadar güçlü değil. Bakalım buranın sonunda bize kaç win verecek? 2 win verecek gibi gözüküyor. Buradan görebildiğim kadarıyla manyak bir şekilde uçuyoruz bir yandan. Evet. Süper. Yandakilerin uzunluğu da uzun. Şekilleri de farklı. 2000 aldık. 5000'imiz oldu. Buradaki yumurta 12.000 istiyor. Hızlı bir şekilde böyle winlerimizi biriktirip bu 12'lik yumurtadan açmak istiyorum. Acaba ooo, efsane şeyler var abi. Acaba böyle otomatik koşma gibi bir şey var mı? Hop. Aa, free pet varmış. Nasıl toplayacağım abi? 20 dakika oynarsam eğer bu free pet'ten alabiliyoruz arkadaşlar. Bu ne? Şirin Baba mı? Abi cin, içine cin girmiş Şirin Baba gibi bir şey bu ya. Çok çirkin <laughs> olmuş. Ama 499 Robux'luk şeyi sadece bedavaya veriyor ve 20 dakika oynamamız gerekiyor. 20 dakika oynarız abi, sıkıntı yok. Şimdi hızlı hızlı win biriktireceğim arkadaşlar. İlk önce bir tane yumurta açacağım. Ondan sonra win biriktirirken zaten bir sürü süre geçeceği için bunu da alabileceğiz. Bu arada trails'ler falan var arkadaşlar. %1 mesela hızımızı etkiliyormuş. Blue olan yani mavi olan %5 hızımızı etkiliyormuş. Green %10 etkiliyormuş arkadaşlar. Bunlardan da almamız gerekiyor yani. Bu arada spinimiz gelmiş arkadaşlar. Bir yandan da çevirelim winlerimizi alırken. Evet, birazcık daha hız geldi arkadaşlar. 92, 113. Yavaş yavaş artıyor hızımız. Yani ilginç. Kaydırağı atladıktan sonra da artmaya devam ediyor. Bu arada yeni bir ödülümüz var. Onu da alıyorum. Hop aldım. Arkadaşlar ben böyle bol ödüllü oyunlara bayılıyorum ya. Yemin ediyorum bayılıyorum. Buradan ödül geliyor, sonra buradan ödül geliyor. Ondan sonra bakın bedava pet veriyor falan. Muhteşem ya. 11 winimiz oldu. Son bir atlama. Ondan sonra pet açacağız. Ve oha, içinden geçemedik. Ama yine de win'i verdi. Vallahi heyecan yaptım he. Şimdi şuradaki yumurtalardan bir tane açacağız bakalım neler gelecek. Oo, Uncommon geldi. Hayırdır? Hayırdır? Common çıkardı bize. Ne oldu ya? Equip best dedim. 3 tane pet takabiliyoruz. Bakalım abi kaç tane pet takma hakkımız var? Onu görebiliyor muyuz? Evet, 3 tane pet takma hakkımız varmış. Okey. Şimdi daha da hızlandık. Artı 8 saniye diyor. Saniyede artı 8 diyor. Biraz önce artı 12 idi. Ne alaka? Arkadaşlar çözemedim ama artık eskisinden daha hızlıyız. Onu biliyorum. Çünkü daha fazla petimiz var. Ne kadar pet o kadar güç demek. Bakalım şunu bir çıkartalım. 4'e düştü. Takalım 8. Okey, güzel. My favorite YouTubers yazmış. Abi demiş. Bunu da Türkçe yazabilirdin ya. En sevdiğim YouTuber diyebilirdin. Dostum benim. Videoyu izliyorsan sana da selamlar. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı, like'larınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Eski günlerimize dönmek istiyorsak eğer bunlar bizim için çok önemli. Eski günlere dönmek istiyoruz arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü izlenmek istiyoruz. O yüzden Destek lütfen. Lütfen destek arkadaşlar. Yan tarafa geçmemiz için bizden 15 win istiyor. Hızlı bir şekilde 15 win'i biriktireceğiz. O sırada arkadaşlar bedava içine cin kaçmış Şirin babamızı alacağız. Burada bir şey... Oğlum bunlar ne? He, bunlar Robux'lu. Acaba böyle antrenman gibi bir şey var mı? Mesela böyle bir şeye vuralım abi. O bize hız kazandırsın. Var mı öyle bir şey? Yok galiba. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ben winleri biriktirip biriktirip geliyorum. Şurayı bir 15 yapalım. Yan tarafa geçelim bakalım mavi kaydıraktan ne kadar hızlı bir şekilde aşağı inebileceğiz. Çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar 15 winimizi biriktirerek mavi kaydırağın oraya geçiyoruz. Bir sonraki kaydırağımız Jungle Slide, yani orman kaydırağı. Şimdi bu mavi kaydıraktan kaymadan önce arkadaşlar şöyle bir inceleme yapalım. Bakalım dakikamızı doldurduk mu? 16 dakika, 17 dakika oldu. 3 dakika sonra yeni petimizi takacağız. Onun haricinde 55 win lazım. Kardeşim videodayım, evet. 55 win lazım bu yumurtayı açmak için ama belki hiç 55 win'i biriktirmekle uğraşmadan yan tarafa geçeriz. Bilmiyorum. Çünkü bu Şirin Baba, içine cin kaçmış Şirin Baba pet böyle güçlü gözüküyor. Bilmiyorum yani 499 Robux'a satılıyorsa güçlüdür. O yüzden şimdi ben birazcık burada kasılacağım arkadaşlar. Oo, bu kaydırak da manyak bir şeymiş ha. Fena zıplatıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Eskiden bu kadar <laughs> hızlı gitmiyorduk. Ama bu kaydırak daha uzun. Bakalım kaç win veriyor? Tam 3 tane win veriyor arkadaşlar bize. Güzel güzel uyara. Oha, süper abi. Artı 25 hızımız var burada. Bir saniye abi, şuraya geçmek istiyorum. Bakalım alanlardan alanlara değişiyor mu acaba? Hala artı 25. Tamam, okey. Alanın bize kazandırdığı bir şey yok. Sadece ekstradan böyle win kazanabiliyoruz. Buradaki kaydıraklar daha uzun oluyor. Uf, yeşil kaydırağa bakın arkadaşlar. Dümdüz bir şekilde aşağıya iniyor. Çok hızlı ineriz oradan aşağıya. Diğer böyle pembeli morlu kaydırak da efsane gözüküyor abi. Ben hepsine bakmak istiyorum ya bunların. Aslında bir tane de böyle trails alsak güzel olur. Şu onluktan almak istiyorum aslında. Hop, aldım. Arkamdan gördüğünüz gibi artık mavi bir iz çıkıyor ve bu beni daha da hızlandırıyor. Şöyle bir deneyelim bakalım aşağıya doğru gitmeyi derken evet. Ha, biraz önce burası mesela 25'ti, şimdi 18 yazıyor. Abi ben anlamıyorum. Ben çözemedim bu oyunu ya. Ama gittikçe daha da hızlanıyoruz. Yani onu biliyorum. Ondan eminim. 2 dakikamız kaldı sadece bu peti almak için. Bu arada ödülümüz de gelmiş. 2x win gelmiş. Evet, 2 tane win verdi yani. Arkadaşlar her atladığımızda burası sıfırlanıyor, tamam mı? Yani her sonuca ulaştığımızda burası sıfırlanıyor. Böyle beklersek mesela birazcık böyle daha hızlı bir şekilde atlayabiliyoruz. Onu anladım ben. Bu arada spin hakkımız var. Çevirelim abi. Belki şu kırmızı gelir derken çok az kalmıştı. Evet, ödüllerimizi topluyoruz bir yandan. Bunları <laughs> konuşamadım. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Bunları önemli. Bunları topluyoruz. Bir dakikamız kaldı. Arkadaşlar son saniyelerdeyiz şu anda. Bedava petimizi alacağız. 20 dakika bu oyunu oynadığımız için. Beleş pet, beleş pet, en sevdiğim pet, beleş pet, çabuk gel. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi oğlum dol artık ya.
Aha doldu, vallahi doldu, billahi doldu arkadaşlar. Claim for free dedim ve topladım peti, hemen aldım arkadaşlar. Smurf Cat Exclusive. Yani en iyisinin en iyisinin en iyisinin en iyisi. Oha arkadaşlar, şu büyüklüğe bakın. Hayvan gibi bir şey. Ve artık saniyede artı 48 hız kazanıyoruz. Baksanız arkadaşlar hızımıza. Hayvan gibi oldu bir anda. Abi efsane, süper. Yani artık çok hızlı bir şekilde kasılabiliriz. Bir şey diyeceğim. Bu beleş petin şeyi yine sıfırlandı. Mesela bir 20 dakika daha oynarsak bundan bir tane daha mı alabiliyoruz? Anlamadım, bilmiyorum. Deneyeceğiz arkadaşlar. Yan tarafa gitmemiz için bizim 75.000'e ihtiyacımız var. İlk önce bir 75.000 biriktirelim arkadaşlar. Yan tarafa geçelim. Bir bakalım orada durumlar nasıl. Ona göre ya pet açarız ya da oradan devam ederiz. Hızlı bir şekilde şimdi buradan böyle aşağıya kayarak hayvan gibi win kasacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geliyorum. Arkadaşlar ben 58 win biriktirdim ama sanırım buradan pet alacağım. Çünkü çok yavaş kasılıyorum şu anda. Bence birazcık güçlenmemiz lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde belki buradan güzel bir pet çıkartırsak derken uncommon pet çıkarttık arkadaşlar. Şöyle equip best dedim, tamam mı? Bir 7 saniye veriyormuş, bu 4 saniye veriyormuş, bu 20 saniye veriyormuş, tamam mı? Şimdi bu bizim aldığımız exclusive pet'ten bir tane daha alabiliyoruz ama 15 dakika geçmesi lazım. Demek ki bu free pet'ten devamlı alabiliyoruz arkadaşlar. Sadece birazcık sabretmemiz lazım. Bir de sağ tarafta auto slides diye bir tuş varmış. Otomatik olarak bizim kasılmamızı sağlıyor arkadaşlar. Yani siz çayınızı kahvenizi içerken oyunda bir yandan kasılabilirsiniz. Tabii ki ödülleri de böyle toplamayı unutmayın. Arada bir gelin ödülleri toplayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben şimdi kasılacağım yan tarafa geçmek için. Bir yandan ödüllerimizi toplayacağız. Bir yandan kasılacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir 75.000 biriktirip geliyorum. Ve arkadaşlar son atlayışımızı yapıyoruz. Bu atlayıştan sonra 75 winimiz olacak ve bu yandaki dümdüz yeşil kaydıraktan kayabileceğiz artık. Bakalım nasıl olacak. Hızlı bir şekilde şu 3000'imizi alıp yan tarafa geçelim derken oha, çok yukarıdan gittik, bir saniye. Şöyle off yapalım. Heh, tamam. Artık yan tarafa geçebiliriz. Bakalım yeni free petimizi almamız için kaç dakika kalmış derken 6 dakika kalmış arkadaşlar. Vay, burası yeşil temalı. Böyle burada bir inek var. Evet, inek. Ondan sonracığıma domuz falan filan, tavuk falan var arkadaşlar. Şimdi buradan atlayacağız bakalım. Birazcık heyecanlıyım. Bakalım ne olacak. 1, 2, baksanıza dümdüz arkadaşlar. 3. Hadi bakalım. Dümdüz bir şekilde kayacağız. Muhtemelen artık daha hızlı bir şekilde win kasabileceğimiz için yan tarafları hızlı bir şekilde geçebileceğiz derken burası tam 4 win veriyormuş. Oha abi, bir şey diyeceğim ya. Çok hızlı kasılıyoruz ha. Maşallah, nazar değmesin.
Ödüllerimizi de bir yandan toplayalım. 4 tane win verdi ödül bize. Çarkımızı çevirelim. Belki şu sarı petten bir tane alırız ha. Ne dersiniz? Derken yine bir yanındakine geldi. Bir tane daha çevirelim arkadaşlar. Evet. Yine şanssızız arkadaşlar. Yine şanssızız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Emek, emek vereceğiz ve halledeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yalnız var ya, bu dümdüz olması gerçekten çok fazla etkiliyor hızımızı. Jet gibi gidiyoruz resmen arkadaşlar. Baksanıza yere. Yere baktıkça başım dönüyor. Bakın. Bak şimdi böyle direkt yere bakın arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş ne kadar hızlanacak. Bak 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 bak. Of, efsane. Bir de böyle arada sekiyoruz, uçuyoruz falan filan. Güzel abi. 10 numara. Acaba yan tarafa geçmemiz için ne kadar win lazım derken 150 win lazımmış arkadaşlar. Yan tarafta da bir saniye şuradan geçmeye çalışacağım arkadaşlar yan tarafa. Ha, geçilmiyor. Arkadaşlar oyunun yapımcısı birazcık zekiymiş. Şuradan böyle geçmemize izin vermiyor. O zaman ne yapalım abi? Buradaki 110 winlik şeyi mi açsak acaba ya da direkt yan tarafa mı geçsek bilmiyorum. Onu şöyle bir 110 win kastığımda karar vereceğim ona. Oo, 1 saat 22 dakika oynarsak bir tane Emerald King Exclusive Pet veriyormuş arkadaşlar. Ben en çok şunu merak ediyorum ama ikinci kez bunu toplayabilecek miyiz yani? Arkadaşlar toplamda 111 winimiz oldu. Ben şimdi umarım bir hayal kırıklığına uğramam. Yani bu 110 winlik petlerden alacağım. Bir önceki açtığımız pet artı 7 saniye veriyordu. Yani umarım iyi bir performans sergiler. Yoksa gerçekten çok üzüleceğim. Evet, Rare çıktı arkadaşlar. Çıka çıka Rare çıktı. Güzel. Yani Rare dediğimde sanırım şu oluyor. İyi yani common falan çıkmadı arkadaşlar. Bakalım ne kadar veriyormuş. Artı 15 saniye veriyormuş arkadaşlar. Equip best dedim. Şimdi 3 tane petimiz var. Artık daha hızlı bir şekilde yükseliyor hızımız. Ve 2 dakika kaldı bu pet için. Hızlı bir şekilde şimdi böyle otomatiğe alacağım bir yandan. Hop şöyle. Hızlı bir şekilde kasılacağız arkadaşlar. Yan tarafı da çok merak ediyorum son olarak. Bakalım yan taraf nasıl olacak? Çok merak Oha! Hızlı bir şekilde ben şu 150 win'i kasacağım arkadaşlar. Yan tarafa da bakacağız. Ondan sonrasına bakarız arkadaşlar. Yani çok çünkü değişik bir kaydırak yapmışlar. Bence bundan böyle uça uça gideceğiz. Çok eğlenceli olacak. O yüzden merak ediyorum. Zaten son kaydırak bu kaydırağa çok benziyor. O yüzden onu çok merak etmiyorum. Sadece son bölümün böyle şeylerini merak ediyorum. Böyle petlerini falan merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir yandan kasılırken biz vaktimizi doldurduk. Bakalım bir tane daha alabiliyor muyuz? Çok merak ediyorum. Topladım. Vallahi topladı arkadaşlar. Yemin ederim 2 tane exclusive petim oldu. Güzel abi. 10 numara. Artık eskisinden kat be kat güçlüyüz.
Bu demek oluyor ki yan tarafa daha hızlı bir şekilde geçebileceğiz. Bakalım arkadaşlar, otomatiği aldım. Kendi kendine kasılıyor. Hızlıca geliyorum. Ve arkadaşlar iki tane exclusive petimle sonunda 154 winim oldu ve çok merak ettiğimiz o bölüme geçebildik. Hızlı bir şekilde, aha burada yumurta yok lan. Yumurta nerede? Arkadaşlar buranın yumurtası yok. Ne alaka? Neyse buradan aşağıya bir atlayalım bakalım, en çok merak ettiğimiz kaydırağa geldik. Uuu, kafaya bak. <laughs> Şu kafaya bak ya. Koptum arkadaşlar. Oha arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde ilerledik ve evet, kaç win verdi bize? 154'tü, 5 win verdi arkadaşlar. 5 win veriyormuş her atladığımızda ve winlerimiz de bitmiyor arkadaşlar. Bir şey merak ettim şimdi ben. Ben buradaki 110'luktan alırsam eğer yan taraf kapanıyor mu? İnşallah kapanmıyordur. Vallahi kapanmadı arkadaşlar. Tamam. Yani winlerimi harcayabilirim. Yani winlerimizi harcayabiliriz. Şöyle equip best diyelim ve yine bunu taktı. Okey, tamam, anladım arkadaşlar. Bu son bölüme geçmek için de 650 win istiyor ama oranın kaydırağı böyle çok ilgimi çekmedi açıkçası. Yeni bölümler geldikçe oynayabiliriz eğer çok beğendiyseniz oyunu. Ben çok beğendim çünkü. Bu arada arkadaşlar üçüncüyü de alabiliyoruz ha bundan, haberiniz olsun. Bugünlük bu kadar. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.